Estağfurullah.
Birinci.
İyi durumdayım diyebilirim. Birinci değilim.
İkinci misin?
Yani iyi durumdayım. Sınırlandırma yapmıyorum.
Tamam. Hedefimiz kaç?
otuz beş.
otuz beş. İyi, hayırlı bakalım. Dilek, ne durumdasın?
İyi değilim. Ya Allah'ım abi çekme, ben huylanırım.
Hmm. Huylanırmış.
Evet.
İyi. Sonra seninle görüşürüz.
Çekme
Kızlar, nasılsınız?
Kızlar yine kazandı.
Şov yapacak mıyız bu sene?
Evet. Tabii ki.
Tamam, göreyim sizi ha. Seneye uçacağız, uçuşlardayız. İlk sen bu sene nereye gidiyorsun inşallah?
Antep.
Antep. İyi, hadi bakalım, hayırlısı. Hayrola? Ne haber?
Efendim? İyilik sende.
İyisin değil mi? Neler yapıyorsun?
İyiyim. Tuttuğunu yapıyor. Tuttuğumu yapıyor.
Tıp.
Tıp.
Tıp, tamam. Alim?
Saygılar.
Sene başında nasıldı Alim?
Üçtü.
Bir daha söyle.
Üç, üç.
Üç. Şimdi kaç tane yapıyorsun Alim?
Bir, iki, üç. Şimdi on beş, on altı.
İyi, hadi bakalım, hayırlısı. İnşallah kırkı bulacaksın.
İnşallah.
Halim nasıl gidiyor lan? İyilik değil mi? Tamam, göreyim sizi. Şimdi bu fasla ara.